Ha, bunlar onlar galiba. Geldiler abla.
Ne?
Sultan istemeye geldiler abla.
Geldiler mi?
Paranın kokusunu hemen alırsın sen de.
Bak gelmişler ulan. Ah, ama Selim.
Bura mı?
Alo.
Alo? Akif?
Geldim.
Alo?
Çok meşgulüm.
Alo? Alo?
Tamam ya, önemli değil.
Alo?
Ya.
Oğlum Ferhat, o meçhul zengin adam sendin ha. Ben vallahi tahmin etmiştim. Bu meçhul zengin olsa olsa benim evladım Ferhat'tır dedim. Değil mi Selim?
Ha anası. Ha tabii tabii dedin.
Tabii tabii.
Bilirim bilirim.
Buyurun içeri buyurun.
Buyuralım.
Aman aman dur, ayaklarınız kirlenmesin. Ben yerlere kırmızı alılar sereceğim. Koşun alıyı getir. Maşallah lan ne yakışıklı olmuşsun.
Alo.
Baba.
Evet.
Girsek mi?
Çok basit var tabii.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz baba.
Tamam.
Geldim abla.
Hadi ulan. Gel şöyle ayaklarına doğru.
Bir gün Kasımpaşa'dayım, bir gün Sulu Kule'de. Bir gün Kasımpaşa'dayım, bir gün Sulu Kule'de.
Aman efendim buyursunlar, buyursunlar. Mahallemizin en asil, en şugar, en haysiyetli insanları hoş geldiniz. Buyur çekil ulan şuradan. Ay canım, ne yakışıklı olmuşsun mavilerle.
Canım. Selim.
Kız zayıflamışsın, Jennifer Lopez'e dönmüşsün. Ay canım, sen de bana bak, benim adımdan mı kıskandın kız bebeleri gidin. Yürü lan içeri yürü dedim, yürü.
Ay. Ay siz yoksullar nasıl yaşarsınız bu evde hiç bilmem. Hasta masta olmazsınız değil mi?
İşte bizim bu yaşadığımıza yaşamak denirse beyefendiciğim.
Sağ olsun paşa dedem bir para bıraktı. Kendisi çok büyük çeribaşıymış zamanında. Padişah efendimizin kankasıymış.
Tabi tabi. Çok çok asaletli bir aileden geldiğiniz zaten belli olur canım.
Ulan Yunus.
O ağzındaki düdüğün kılıfını çıkar da öyle yak.
Baba. Ben zaten dudak tiryakisiyim. İçmesem de olur. Altın.
Efendim şimdi sebebi ziyaretinizi?
Efendim sebebi ziyaretimiz Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle kızını sultanı, oğlumuz.
Tamam kes. Hiç boşuna nefesini tüketme Yunus. Benim senin oğluna verecek kızım yoktur. Hadi yürüyün. Yürüyün bakalım düdükler.
Hadi oğlum çıkalım.
Hadi dışarı. Hadi yürüyün.
Senin kenar mahalleden sözü kızını Ferhat'ıma alacak değilim. Ama ne yaparsın ki gönül bu. Akada konar. Oğlum çok sevmiş, ister kızını.
Buldu parayı tabii. Burnu büyüdü. Tabii tabii ben yüksek müsaadelerinizle gidip hemen sultanı alıp geleyim değil mi?
Aha.
Yunus. Bir para bulmuşsun. Hala bana bir karı bulamıyorsun. Hayırsız.
Kızım. Gel kız. Gel. Seni istemeye gelen aşağıdaki kimmiş bilirsin mi? Kız Ferhat'mış kız. Ne? Yürü. Aha, Ferhat. Gelsene kız utanma. Geliyor. Gel kızım gel kız.
Ne kadar istersin Sultan'a Pembe abla?
Şimdi oğlum ben bir rakam verip senin elini kolunu bağlamayayım yani. Sen ne münasip görüyorsan.
Bu kadar yeter mi? Al.
Ay, sen daha at be elini korkak alıştırmıyorsun ya.
Çulsuz şopara. Senin gibi paranın önünde secdeye varmam hiç olmazsa. Al.
Olur mu oğlum?
Bunlar da bahşişin olsun.
Ay, ne demek ne demek sağ ol çocuğum.
Alçak Ferhat ne bu böyle pazardan mal mı alırsın be?
Kız.
Bana mı söylersin Sultan? Anana söyle sen onu. Seni paraya satacak olan oydu. Ana kız çulsuz şopar diyerekten tefe koydunuz beni be, unuttun mu? Al, al sana para.
Ay olur mu oğlum? Ay canım benim sağ ol oğlum teşekkür ederim.
Parayı bulunca senin de ne mal olduğun ortaya çıktı.
36.
Adini duygusuzun teki olmasa.
Kız ayıp.
Doğru konuş Sultan. Duygularımla oynaya oynaya duygu mu bıraktınız bende be?
50, 56.
Senin paran yetmez benim sevgimi satın almaya be.
Bırak muhatap olma be, bırak.
Kız bana bak saydım ulan yetiyor para. Kırmayın birbirinizi be.
Ya anne ya. Ya Ferhat Allah seni.
Ya Sultan, ya ne yapıyorsun ya? Para para dediniz, al işte verdim anana parayı be.
Abi yapmayın be, savaşmayın, sevişin. Bir karı bulun ben de seveyim.
Daha büyük beste yok mudur Yunus Baba? Darbesi bile güzel valla.
Ulan durun vermem artık bu paraları. Bırak o paraları artık.
Neresi o paralar bizim be?
Al.
Şikayetçiyim komiserim. Paraya boğduk, hala maraza çıkartırlar.
Sen o paranı al, böyle kıvır kıvır.
Ay.
Şikayetçiyim komiserim. Peşin ödedik, hala vermezler kızı.
Bunları parayı görünce bir tarafı kalkmış komiserim.
Susun! Hani Cura Baba yemin etmiştiniz? Artık kavga etmeyecektiniz.
Ah, bu karı Cura Baba yemin dinler mi komiserim? Cura Baba'nın kendisini bulsa onunla bile kavga eder.
Asıl yemini bozan var ya, bunlardır komiserim.
Ulan! Ulan bana söz vermiştiniz. Uslu duracaktınız hani.
Ah bu gacı duymaz.
Be komiserim para para dediler, para bulduk getirdik.
Olmaz bunlar komiserim.
Hala gözleri doymadı. Para dediler, hala gözleri doymadı.
Komiserim. Komiserim.
Komiserim. Komiserim.
Gidin, gidin.
Komiserim iyi misiniz? Komiserim. Komiserim.
Gidin, gidin.
Git diyor.
Diyor adam be, gidin der adam.
Komiserim.
Hadi.
Komiserim bu kavga mavga değil. 2 dakikada barışırız komiserim.
Ay adam ölecek ulan. Yunus doğru söyler, kavga bile bittim sayılmaz ha.
Gidin.
Ay tabii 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 biz de şaka yaptık.
Heh.
Şaka
Şaka şaka
Bu be haydi
komiserim şaka.
komiserim.
komiserim.
Ha evet.
Tamam.
Çıkalım mı?
Tamam. Tamam.
Gidin.
Tamam gidiyor.
Tamam gidin diyor. Çabuk taşla.
Komiserim Allah aşkına dikkat edin.
Hadi. Hadi ala hadi hadi.
Komiserim. Komiserim. Komiserim iyi misin? Doktor çağırayım mı?
Yok yok, bir şeyim yok. Numara yaptım. Bana bir şey olmasına dayanamıyorlar. Ne yapayım? Rol yapmak zorunda kaldım ellerinden kurtulmak için.